Cümleten selamünaleyküm, herkese iyi günler. Mobile Legends'ta cidden yeniliklerin ardı arkası kesilmiyor. Neler geldi? Sun karakterinin yıllık star kostümünün arayüzü yüklenmiş, ona bakacağız. Attack on Titan etkinliğinin arayüzü yüklenmiş, ona bakacağız. Geçen senekiyle neredeyse birebir aynı, değişen pek bir şey yok. Bununla beraber yeni koleksiyonlar sisteminin en son seviyesinde bildiğiniz gibi soru işareti vardı. Kaç puanda olduğu belli değildi. Onlar açıklanmış ve Sünger Bob etkinliği ile ilgili küçük bir detayımız var. Onlara bakacağız. Hadi o zaman yeniliklerimize bakmaya geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce artık klasiktir. Aşağıdan bir abone olmayı, like atmayı unutma. Desteklerin cidden önemli. Let's go. İlk yeniliğimizden hızlıca bir başlayayım. Sünger Bob etkinliği. Daha öncelerden zaten bu etkinliği test serverında vardı. A'dan Z'ye tanıtmıştım. Ama ve lakin bazılarında arayüz farklı. Görmüş olduğunuz gibi bu arayüzü tanıttım. Burada normalde ücretsiz epik kostüm var. Bazılarında ücretsiz Sünger Bob alınabilecek. Bazılarında epik kostüm. Ülkelere göre değişecek. Hangi ülkelerde ne verilir tam detaylı değil. Ama muhtemelen global serverda bu şekilde bir Sünger Bob'u ücretsiz alma ihtimalimiz var. Tabii ki de bu etkinlik gelesiye kadar kesin değil. Bir sonraki yeniliğimizde Starlight mağazasına gelecek olan üç tane yeni Starlight kostüm. Novaria, Ixia ve Arlott. Yani şu geldiği için seviniyoruz fakat şöyle bir şey var. Bu elli parçalık genelde şans kutularında şansınız çok iyi değilse sizden giden parça miktarı aşırı derecede fazla oluyor. Yani şuradaki e, yıldız mağazasındaki parçanız çok fazla değilse muhtemelen buradaki kostümleri alamama şansınız yüksek. Bu arada haberiniz olsun. Şimdiden bol şans. Gelelim bir sonraki yeniliğimize. En bomba yeniliklerden bir tanesi God of Mobile Legends Bang Bang sağ olsun. En hızlı zaten yenilikleri sağlayan kişi olduğu için Instagram ve YouTube adresini aşağıya bırakırım. Abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelelim yeniliğimize. Universal Collector. Koleksiyon sisteminde yeni bir tane seviye ve beş yüz bin koleksiyon seviyesine ulaşmanız gerekiyor bunu elde edebilmek için. Şöyle hemen bir animasyonuna bakalım. Animasyon da aşırı derecede afilli. Zaten şunu görünce yani diyorsun zenginlik paçadan akıyor. Öyle bir şey. Şu animasyonuna baksana ya, buna bastığınız anda rakipler zaten yani bir sıfır öne geçmiş oluyorsunuz. Yani lobide aşırı derecede zenginim tarzında bir hava veriyorsunuz zaten. Ama ve lakin söyleyeyim şöyle, çok manyak bir animasyon. Muhtemelen telefonu kötü olanların böyle telefon acayip derecede kasacaktır ki zaten e, bunlar inşallah Moonton yakın zamanda kapatma sekmesi gelir. Ona bastığımızda giriş animasyonunu dahi kapatabiliriz. Şu anda oyun içerisinde kostümleri, base efektlerini, öldürme bildirimlerini kapatabiliyoruz ama Ee, bu şekilde giriş ekranı animasyonlarını maalesef kapatamıyoruz. İnşallah Moonton onu da en yakın zamanda getirir diyelim. Zaten bence Moonton'un getirmesi gereken şeyler belli. Animasyonları kapatsın, F P S yükselsin, üstüne eşleştirme sistemi düzelsin. Oyun zaten patlar gider. Ve gelelim en bomba yeniliklerden bir tanesine. Sun'ın Yıllık Star etkinliğinin arayüzü yayınlanmış. God of Mobile Legends Bang Bang sağ olsun. Dün zaten bunları Instagram'dan yayınladı. Aşağı tarafta linkleri var zaten, sosyal medya adresleri, oralardan da takip etmeyi unutmayınız. Şimdi gelelim artık etkinliği bir incelemeye. İlk on x çekiliş iki yüz elli elmas, tekli çekilişler yirmi beş elmas. Eğer Star üyeliğe sahipseniz yüzde yirmilik bir indirim var ilk otuz çekilişte. Şöyle bakalım, şöyle başka detaylar var mı? Arayüzde başka detaylar bulunmamakta. Bir bakalım, videomuzu açalım. Bu arada kurallar geçen seneki kurallarla aynı. İlk on x çekilişte etkinlikte sizde olmayan öğeyi garanti bir biçimde veriyor. Bu çerçeve olur, üst ışınlanmalı olur, e, doğuş efekti olur gibi gibi efektler oluyor genelde. Çok böyle şanslı değilseniz, e, buradan bedevi bir şekilde emojiyi alabiliyorsunuz. İnşallah hepinize direkten ilk on x çekilişte kostüm çıkması dileğiyle. Kostümümüz dört yüz parça, üst ışınlanma üç yüz parça, çerçevemiz yüz parça, emojimiz otuz iki parça olarak geçiyor. Etkinlik güncellendiğinde burada Sun'ın Yıllık Star kostümü olacak. Renklendirilmiş kostümler var. Renklendirilmiş kostümlerde eğer Roger'ın kırmızı renklendirmesi gelirse aşırı nadir renklendirmelerden bir tanesi. Savaş alanı emojilerine baktığımızda da burada bazen nadir gelen emojiler alıyor. Onları da almanızı tavsiye ederim ve heykeller oluyor etkinlikte. Burada da bazı böyle karakterlerin nadir heykelleri olabiliyor. Eğer parçanız fazla gelirse alabilirsiniz. İtem kısmında da son olarak da karakterin kendisi bulunmakta. En son baktığımızda draw, yani ne kadar çok çekiliş yaparsanız o kadar parça verdiği kısım. Bir çekilişte iki parça, kırk çekilişte on iki parça, seksen çekilişte on altı parça, yüz yirmi çekilişte otuz tane parça vermekte ek olarak. Şimdiden hepinize etkinlikte ayrıyetten bol şans. Şimdi gelin bizi en çok ilgilendiren premium tedarik tarafına. Premium tedarik bir tane bu etkinlikte. İkincisi yok. Bu da tek tedarikte geçen sene elli küsur vermişti. Hemen şöyle bakalım. iki, dört, dört daha sekiz, on iki daha yirmi, yirmi daha kırk. Aşağı doğru hemen devam edelim. kırk, kırk altı. Ee, şuradan da baktığımızda elli altı tane bilet, iki yüz elli elmas harcama ve yükleme görevleri bulunmakta. Okey, şimdi geriye son kaldı bu ödül tarafı. Yani bastığımızda neler çıkabilir? Starlight var, kolektör kostüm var, gayet güzel. Lucky Box'lar var. Wow. <laughs> Şurada ekstra olarak Lux'un Lucky Box'un olması güzel. Ee, klasik her etkinlikte olduğu gibi E, Lightborn'lar var, Special var, Elitler var. En aşağı inelim. Düz kostümler ve emoji, çerçeve, e, üste dönüş efekti ve parçalar bulunmakta. Etkinliğimizi inceledik. Peki bu Sun'ın yıllık star kostümü ne kadara denk gelir? Premium Part birden zaten altmış tane falan çevirme yapıyoruz. Üstüne zaten harcama görevini yapmak için iki yüz ellilik bir tane çevirdik diyelim. Ne yaptı bize? yetmiş tane çevirdik. Ortalama burada e, yıllık starda her on çekilişte yüz tane vermiyor. Zaten o şekilde olsa direkten kostümü artı çerçeveyi artı emoji artı hepsini alır giderdik sadece premium tedarikte. Moonton buna izin verir mi? Yani izin vermez. Ortalama olarak bu etkinliğin maliyeti bir ile bir buçuk K arası değişiyor şansınıza göre. Yani premium tedariklerden neredeyse üç yüze yakın parça birikiyor harcamayla beraber. Yani her onluda aşağı yukarı yirmi ile yirmi beş arası parça veriyor. Yani tabii ki de burada bu çevirme sayısına göre verilen ödüller de işin içine girdiği için dediğim gibi bir ile bir buçuk K arası değişiyor etkinlikten almanız bu kostümü. Şimdiden hepinize bol şans. İlk etkinliğimiz bu şekilde. Şimdi geçelim diğer bomba etkinliğimize. Attack on Titan etkinliği çok güzel animelerden bir tanesi. Eren'imiz, Levi'miz, Mikasa'mız, Fanny, Yin, Martis. İlk onlumuz dört yüz elli elmas. Sonrasında günlük çevirmeler yirmi beş elmas. Normalde elli elmasa direkten takır tukur vurabiliyorsunuz. Bununla beraber ilk on çevirmede yüzde onluk bir indirim bulunan etkinlik zaten geçen seneki arayüzüyle birebir neredeyse aynı gelecek şekilde gözüküyor. Tabii ki de God of Mobile Legends Bang Bang sağ olsun bunun da direkten etkinliği gelir gelmez hızlıca sızdırmasını yaptı. Şimdi gelin bir soru işareti kısmından bir başlayalım. Bu zaten o şekilde başlıyordu bildiğim kadarıyla. Şöyle baktığımızda ilk onda yüzde onluk indirim. Tamamdır. Premium tedariklerle ilgili bir şey var mı? Şöyle baktığımızda birebir dönüşüm oranları varmış. Çıkma oranları yüzde sıfır nokta sıfır üç. Eğer kostümü zaten çıkartabiliyorsunuz, Allah'ın sevgili kulusunuzdur demektir. Şöyle bir bakalım e, mağazamıza bin iki yüz parça her bir kostüm. Bu arada kostümler fena değil. Efektleri falan aşırı derecede güzel. E, bu sadece Premium Part bir artı Premium Part ikiden neredeyse bir kostüm alınabiliyor. Üstü ışınlanması güzel, öldürme bildirimi güzel, doğuş efekti güzel, çerçeveleri iyi. Konuşma baloncuğu da fena değil, gayet güzel. Yani fiyat performans etkinliklerden bir tanesi. Sadece bir tane kostüm almak istiyorsanız Premium Part bir artı Premium Part iki artı birazcık günlük çevirmeyle yani aşağı yukarı bir K elmasa bir tane kostümü alabildiğiniz etkinliklerden bir tanesi, haberiniz olsun. Geçen seneki etkinliklerden baktım. Ee, aşağı yukarı Bir otuz bilet falan veriyordu. Tekrardan o kısmı gösteririm. Yanlış hatırlıyor olabilirim. O kısma ayrıyetten bakarız. Neyse, premium tedariklere bakalım. on birinci ayın yirmi sekizinde geliyor gibi gözüküyor. Para, e, Premium Part bir. Premium Part iki de on ikinci ayın beşinde geliyor olarak gözüküyor. Zaten dediğimizde neydi? on birinci ayın yirmi biri diye söylemiştik. Hemen takvime bir dakika bakayım. Aynen Eylül yirmi bir diye söylemiştik. Eylül yirmi birden bir hafta sonraki zaten Cuma'da yirmi sekiz oluyor. Ondan sonraki Cuma'da aynı şekilde birer hafta arayla da premium tedarikleri geliyor. Şimdi benim anlayamadığım kısımlardan bir tanesi şu. Attack on Titan var. Sünger Bob var. on bir on bir var. M yedi var. Bir ay içerisinde. Yani bunlardan bir tanesi iptal olabilir mi? Olamaz mı? Bilmiyorum. O bakımdan garanti bir şekilde geliyor diyemem. Ama eğer test serverında etkinlik hazırlanmaya başlamışsa Moonton bir ayda dört etkinliği getirebilir. dördü de birbirinden bomba etkinlikler. Gelelim çevirmeye göre hediyelerine. Yirmi çevirmede bir tane bilet, altmış çevirmede seslendirme, yüz otuz çevirmede on tane bilet, yüz altmış çevirmede yüz parça, yüz doksan çevirmede yüz seksen tane parça veriyor. Aşağı taraftaki atkılar ve ekstra olarak etlerde karizma puanı veren hediyelikler. Ve gelelim son olarak prize pool, yani çevirdiğinizde çıkabilecek olan kostümler. Bakalım hızlıca ne varmış. Attack on Titan kostümler yüzde sıfır nokta sıfır üç. Yani sadece kostüm etkinliği olduğunda zaten sadece kostümler var. Buna baktığımızda itemslerde de üstten ışınlanma, öldürme, çerçeve, e, ekstra olarak emojiler. Bu arada yani Martis'in emojisi aşırı derecede güzel. Yani Levi'nin. Güzel bir etkinlik. Şimdiden hepinize bol şans. Şimdi gelelim en ucuza bir tane kostüm nasıl alınır? Tüm seriyi almak istiyorsan zaten da yükle on beş K'yı bas basabildiğince. Yani aşağı yukarı o fiyatları çıkar muhtemelen tüm her şey. Şimdi biz gelelim asıl olaya. En ucuza bir tanesi ne kadara alınır, o tarafı hesaplayalım. Etkinlik arayüzü aynı olduğu için muhtemelen bilet sayıları da ve harcanacak elmaslar da büyük ihtimalle bu sene aynı. Şu şekilde geçen seneki videomu buldum. Zaten yukarıda yazıyor Premium Part bir. Aşırı karlı oldu demişim. Ne çıkmış? iki yüz elli elmas yüklem ve harcama görevlerine totalde yirmi dokuz tane bilet almışız biz buradan. Şimdi normalde bakalım yedi yüz seksen sekiz parçam bulunmakta muhtemelen. Günlük çevirişleri yaptım ve yirmi dokuz tane biletimiz var. yirmi dokuz tane bilete ne gelecek acaba? Bir bakalım. yedi yüz doksan dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam. yedi yüz seksen sekiz pardon. Oradan hesaplarız. Bir tane onlu vurduk. Bakalım tek onlu da ne kadar vermiş. Bu arada şanslıymışım bayağı. İkinci onlumuzu vurduk. Üçüncü dokuz tane var. Muhtemelen tek tek gideceğim buradan. Burayı hızlandırayım. En son harcamalarımıza bakalım.
Dayı bunları alma, çekiliş ödülleri falan zaten komple birikmiş. Yani yedi yüz seksen sekizden bin yüz elli bire gelmişiz. Şu şekilde hesapladığımda bin yüz elli bir eksi yedi yüz seksen sekiz yaptığımda tek premium tedarikten üç yüz altmış üç parça almışız. Tabii ki de bu harcamalar haricinde harcamaları yapmadım zaten, görmüşsünüzdür. Yani harcamaları da yaptığınızda muhtemelen tek premium tedarikte dört yüz dört yüz elli parçaya kadar alabileceğiz. Ve gelelim geçen seneki Premium Part ikiye, görmüş olduğunuz gibi onda da yirmi dokuz tane bilet almışım. Hemen videoyu devam ettirelim. Oradan da ben de bir yandan da sizle göstereyim. Şu anda üç yüz seksen yedi tane parçamız bulunmakta. Muhtemelen orada ben kostümü aldım. İkinci kostüme yelteniyorum. Ee, orada totalde dört yüz civarında parça elde ettik harcamalarla beraber, hatta ona dört yüz yirmi diyelim. Şimdi burada bir bakalım, üç yüz seksen yedi ile startı bastık. Geriye kaldı dokuz tane, bunları da tekli geçelim. Totalde sekiz yüz dokuz tane parça biriktirmişiz. Burada da sadece biletlerle toplamda görmüş olduğunuz gibi dört yüz yirmi iki parça almışız. Yani totalde sadece premium tedariklerle otuzlardan altmış tane bilet, yani aşağı yukarı yedi yüze yakın bir parça oradan biriktirebiliyoruz. Harcamalarla beraber dokuz yüz parçaya kadar geliyor. Yani bizim geriye kalıyor sadece elde etmemiz gereken üç yüz parça. Yani üç tane onlu attığımızda bu iş tamam. Peki tek onlunun fiyatı ne kadardı zaten? dört yüz elli elmastı. En son bir kez daha yüze gelirse şu anda birazcık aynen. dört yüz elli elması. Tabii ki de bunu günlük yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş çekileceğimiz için bize otuz tane yirmi beş lazım. Ne yapıyor abi bize? iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli. İki tane premium tedarikle beraber yani totalde bir tane kostüm alabilmek için şansınıza göre bir K ile bir buçuk K arası elmas yüklemeniz ve harcamanız gerekiyor. Şimdiden etkinlikte hepinize bol şans. İnşallah böyle çatır çutur kostümleri çıkarmanız dileğiyle. En ucuza da bu şekilde Premium Part bir artı Premium Part iki artı günlük çevirmelerle aşağı yukarı bir ile bir buçuk K arası bir tane kostümün maliyeti. Tabii ki de bu çekiliş ödülleriyle falan bir tık aşağı düştüğü için ama aşağı yukarı maliyeti bu. bir ile bir buçuk K arası. Ve gelelim son yeniliğimize, on bir on bir etkinliği ile ilgili detaylar gelmeye başladı. on bir on bir etkinliği de on birinci ayın beşinde gözüküyor. Dün de bahsetmiştim. God of Mobile Legends Bang Bang sağ olsun Instagram'dan dün zaten bunları yayınladı. Ben de görünce en azından videoda aktarayım dedim. Yani üreticisi God of Mobile Legends, aşağıda linkleri bulunmakta. Gelelim etkinliğimize. Nedir onun adı? Mega Draw Bundle. Zaten bu etkinlik her sene ama her sene on bir on birde geliyor. Her zaman tavsiyem klasik ilk üç tanesinin alınması, gerisini boş ver gitsin. Neden böyle diyorum? Çünkü uygun çevirmeye denk gelenler bu ilk üçü.
Bunları aldığınızda ekstra olarak aşağı tarafta e, şanslı sayı veriyor. Buradan da ekstra olarak şafak kristali elde ediyorsunuz. Yani bu etkinliğin öyle çok bir e, şey yok ya, esprisi yok. Ama ve lakin ilk üç tanesi karlı. Diğerleri cidden birazcık pahalıya mal oluyor, haberiniz olsun. on bir on bir şanslı numaraları artı on bir on bir biletlerini alıyoruz bu etkinlikten. Tabi sadece bu değil, bununla beraber yan etkinlikler de alıyor. Onlara da bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi en alttaki üç yüz elmas. Yani ilk üç tanesini alıp diğerlerini boş vermek lazım. Yani burada çok fazla elmas harcamamak için eğer elmasınız fazlaysa aşağı doğru inebilirsiniz. Orada sadece şafak kristali veriyor. Bir sonraki etkinliğimiz zaten bu da yine her yıl ama her yıl geliyor. Buradan da her gün elmas yükleyerek ekstra olarak bilet ve emoji alabildiğimiz bir yer. Yani burada da ilk başlarda eğer ilk yüklemelerde bilet verirse ilk üç yükleme yüklenip ekstra olarak buradan yine kar elde edebiliriz. İkinci videomuzda bu şekilde de muhtemelen on bir on bir etkinliğinin çok daha fazla detayları yakın zamanda gelmeye başlar. Bugünkü yeniliklerimiz de bu kadardı. Bu kadardı dediğim aslında şöyle bir baktığımızda Attack on Titan vardı, premium tedarikleri vardı, en ucuza nasıl alınırı vardı, Sun vardı, yanına on bir on bir etkinliği üstüne yeni koleksiyoner seviyesi. Yani yine güzel bir video oldu. Yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayınız. Destekleriniz önemli. Artık orada bir tane abone ol butonu var. Ona tıklarsanız hemen sol çaprazında da bir tane like var. Ona tıklarsanız sevindirirsiniz. Destekleriniz önemli. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat eyleyiniz. Sayonara.